من أفطر لكبر أو مرض لا يرجى برؤه.
İhtiyarlık veya hastalıktan dolayı orucunu bozan kişi.
المريض إلى نقدر
Burada mesele iki ana kısma ayrılır. Birinci kısım, iyileşmesi umulmayan, yani hastalığının bilinen bir tedavisi olmayan hasta.
لمرضه. يكون معه مثلا مرض
Örneğin, orucu bozmayı veya tedavi olmayı gerektiren kronik bir hastalık veya oruç kendisine zarar veriyor.
فهؤلاء لا يعرف لهم.
Bunlar oruç tutmaz ve kefaret ödemeleri gerekir.
عليهم البدل يسقط عنهم
Çünkü bu belirli bir süre için değil, yıl boyunca oruç tutamaz.
السنة هو لا يستطيع الصوم.
Bazı böbrek hastalıkları ve böbrek yetmezliği gibi yiyecek ve suya ihtiyaçları vardır.
ساعات متقاربة أو
Tabi bu doktorun teşhisiyle belli oluyor, bu hastanın durumunu teşhis edip bilen ve orucun kendisine zarar verip vermediğini söyleyen doktordur.
فالحاصل أن أمثال هؤلاء
Bu durumda kefaret öder.
الطبيب الثقة هو الذي يعرف حال هذا المريض فيقول له
Kefaret nedir? Oruç tutmadığı her gün için bir fakiri doyurmak.
في هذه الحالة ينتقل إلى البدل.
Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur: İhtiyarlık veya şifa umudu kalmamış hastalık gibi devamlı mazereti olup da oruç tutmaya güçleri yetmeyenlere bir fakiri doyuracak fidye gerekir.
مسكين. قال ابن عباس
İbn Abbas dedi ki, oruç tutamayan yaşlı adam ve yaşlı kadın bile, oruç tutmadıkları her gün için bir fakiri doyururlar.
مكان كل يوم مسكين.
Buhari rivayet etmiştir.
ابن عباس أخرجه البخاري. فيطعمان عن كل يوم مسكين.